Yapma ama böyle. Nasıl harap ediyorsun beni? Yapma anneye böyle şeyler. Anne? Ne zaman geldin sen, duymadım.
Sıla, gebe misin sen?
Yok canım, nereden çıktı?
Beni kandırmaya çalışma Sıla Hanım. Demin bebenle konuşmalarını duydum. Ha yavrum, annem olacaksın sen. Ne yapacağım peki?
Bilmiyorum.
Talihsiz yavrum benim.
Ana, Dilan arıyor.
Tamam kızım, tamam.
Hadi anneciğim sen git konuş Dilan'la. Belki söyleyeceği önemli şeyler vardır. Biz yine konuşuruz.
Peki yavrum. Sen bir yere kıpırdama. Ben şimdi geleceğim. Konuşmaya devam edeceğiz.
Vallahi anam döktürmüş güne ya. Mükemmel olmuş bunlar.
Sıla sen sevmedin. Daha bir lokma almadın.
Yo, çok sevdim.
<laughs> Aman kızım zaten annen çok dertleniyor vallahi. Bunu pişirirken fırının düğmelerinden birini kırmış herhalde. Diyor ki kızımın malına zarar verdim diye dögünüyordu.
Canı sağ olsun. Hem o benim fırınım değil ki. Burası hepimizin evi.
Hah, oturdunuz.
Ya ana kusura bakma bekleyemedik, çok acıktık ha.
Oğlum ne kusuru, afiyet bol şeker olsun.
Dilan nasılmış?
İyiymiş çok şükür. Oturuyorlarmış teyzenle. Hepinize selamı var.
Biz ne zaman Midyat'a döneceğiz baba? Kızı orada bıraktık mı başına ama?
Oğlum niye bir başına olsun? Teyzen yanında ya.
Bizim evimiz orası. Hem ne işimiz var burada? Ben buraları hiç sevmedim.
Oğlum niye öyle söylüyorsun? Burası bizim de evimiz değil mi? Hem daha burada işimiz bitmedi. Ablanın, abinin, yengenin bize ihtiyaçları var.
Biz akraba olarak bir yumruk gibi bir araya gelip birbirimize arka çıkacağız değil mi? Akrabalık da böyle günlerde belli olur değil mi? Sen de büyüyüp koca bir adam olduğuna göre sen de ablanlara destek olman gerekir. Yani kardeş olacaksın oğlum, karın deşen değil. Kardeşlik de böyle dar günlerde belli olur. Emir Efendi.
Duydun mu babanın dediklerini oğlum?
Peki okulumu ne yaptınız? Aldınız mı beni okuldan?
Seni burada başka bir okula yazdıralım mı Emir'cim, ne dersin?
Sıla Hanım, rahatsız ettim ama. Hazır olunca haber ver demiştiniz. Biz hazırız. Siz de hazırsanız çıkabiliriz.
Hadi bakalım Azat, bugün de işten kaytaracak mısın yoksa?
Olur mu öyle şey bacım bak. Sabahtan hazırlandım ben.
Biz çıkıyoruz. Bir şeye ihtiyacınız olursa ararsınız.
Haydi Allah'a emanet olun yavrum.
Hayırlı işler kızım.
Ben yolcu edeyim.
Ha, iyi olur tabii.
Sen nereye Bedar?
Ben de yolcu edeceğim kuzularımı.
Aman eksik kalma, tamam mı?
Özleyecek mi kocanı?
Ne bileyim. Bir git gel hele de.
İyi.
Sılam, kaçtın ya kızım, konuşamadık. Ne edeceğiz şimdi? Boran'ı da aramak lazım.
Hayır anne. Şimdi hiç kimseye hiçbir şey söylemeyelim. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Kızım bunda düşünülecek ne var? Kıyacak değilsin ya.
Anne, ne olur. Biraz kendimle kalayım.
Peki kızım, sen nasıl istersen. Ama kendine dikkat edemiyorum. Oturmana, kalkmana, yemene, içmene. Ağır da kaldırma.
Tamam anneciğim.
Haydi yavrum, Allah'a emanet ol. Hayırlı işler.